Bu topladığım sokaktan, arabaların altından, motorlardan çıkardım. Bu on ikinci yavrum.
Sokak hayvanlarına sevgi eli uzatmaya devam eden İstanbul Büyükşehir Belediyesi VETBÜS aracı ile ilçe ilçe gezmeye devam ediyor. Sokaktaki can dostlarımızın rutin bakımlarını gerçekleştiriyor.
Çok yararlı bir şey çünkü özellikle Cihangir gibi kedinin yoğun olduğu yerlerde gerçekten yetişemiyoruz biz gönüllü bakan insanlar olarak. O yüzden belediyenin destek olması çok önemli bir şey.
Bizim ulaşamadığımız e, hayvanseverlerin bildikleri hayvanları e, genel muayeneleri açısından bize getiriyorlar. Bugün iç dış parazit uygulamaları, kuduz aşıları ve e, mikroçipleme uygulamalarını yaptık.
Bu ufaklıklarımız şimdi e, kontrol amacıyla geldiler. Sadece dış parazit uygulamasını yapacağız. Çünkü aşılama, iç dış parazit ve kuduz aşısı için oldukça küçükler. Gerekli kontrolleri yapıp göndereceğiz.
Sokak hayvanlarımız çok fazla burada. Daha doğrusu en çok fazla olan kediler biliyorsunuz. Mahalleli de çok mutlu. Bizler de çok mutluyuz. Bu çalışmaların dolayı da ayrıca çok teşekkür ediyorum İ B B'ye.
Sokağında bakılması gereken vatandaşlarımızın bizlere ulaştıramadıkları hayvanları bize burada Vetbüs'e getirebilirler. Programlamayı ve hayvanseverlere ulaşmak için de sosyal medya üzerinden de gerekli duyurularımızı yapıyoruz. Hayvanseverler bu şekilde takibini de sağlayabilirler.
on altı milyon için çalışıyoruz.